Onlara doğru birazcık yan tarafa doğru alırsak.
Ya biraz daha şeyde alalım mümkünse.
Aynen. Evet, Cem Yılmaz'ın ünlü sözüyle başlamak istiyorum. Kendisi de burada diye. Bu dünya kötülükleri yapan üç insan var. Ben Tarkan, Athena, Gökhan. Bugün Tarkan yok ama sizler buradasınız. Neler söyleyeceksiniz? Galadayız. Ölümlü Dünya iki. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Doğru söylemiş. Bence bu konuyla alakalı daha çok söylenecek şey var.
Aha.
Ama yani e, kötülük mü yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Bence dünyada yeterince kötü şey var. Biz mizansen kattığımızı düşünüyorum konuya.
Hı hı.
Yani herkes herkes sonuçta eee, doğrusunu yaptığına inanıp bu haldeysek demek ki kötü düşüncesi altında başka bir şeyler yapmak lazım.
Yani sizleri de görmüşken de geçmiş olsun dememek olmaz. Büyük geçmiş olsun bu arada. Çok iyi gördük sizleri.
Eyvallah.
Ama bu süreç sizler için nasıl geçti efendim?
Her şey yolunda.
Birazcık dinleyebilir miyiz?
Her şey yolunda. Eee, zaten bir tek kontrollerle devam ediyoruz. Her şey yolunda çok şükür. Eee, konserler devam ediyor. Stüdyo çalışmaları full. Eee, güzel bir yoğunluk var. Çok memnunuz yani.
Athena Bey, siz neler söylemek istersiniz Gökhan Bey?
Hangi konuda?
Ee, genelde nasıl gidiyor hayat?
Genel.
<laughs> Keyifler yerinde mi?
Ee, her şey nasıl?
Pro- projeler var mı? Projeler var mı? Keyifler yerinde mi?
Projeler var. Yeni albüm geliyor dokuz sene sonra. Ona çalışıyoruz. Konserler çok yoğun. Bir tane film projesi daha var.
Hı hı.
Onunla alakalı konuşuyoruz ondan sonra.
Aha.
Ben iki bin on dördü bekliyorum ya.
<laughs>
Bir şeyler düzelecekmiş gibi. Onunla alakalı e, Hakan... dört. Ben kaç dedim?
yirmi, on dört.
O, on sene geçti.
Biz ama olsun. <laughs>
yirmi dört. Ya o kadar dünyayla bağlantım var.
O kadar dünya.
Ee, evet. yirmi dört. Ben yirmi dört demedim ya.
yirmi dört. Evet.
En son Antep konserinden sonra ertesi gün Malatya konseri vardı.
Aha.
Antep falan dedim. Aşağıdan ses yok. Antep falan. Emre uzandı dedi ki abi Malatya'dayız.
Malatya'dayız.
Arkadaşlar affediyor musunuz? Hayır. Geleyim sarılayım. Tamam öyle barıştık.
Oh, mükemmel olmuş. Ben dünyayla bağlantınızı koparmanız aslında daha iyi oldu diyebilir miyiz?
Ya dünyayla bağlantı nerede koptu biliyor musunuz?
Nerede?
En son seçimlerden sonra dünyayla bağlantı tamamen fren bir koptu aşağı böyle. Ondan dolayı ben dünya siyasetinin de yalan olduğunu düşünüyorum artık.
Aha.
Biz e, kendi ülkemizde kendi insanımıza bıraktığımız zaman her şey mükemmel oluyor. Her şey çok güzel oluyor bence. E, ama e, biz bize kaldığımız zaman.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Son olarak bir soru sormak istiyorum. Gökhan Bey, e, Demet Evgar'a attığınız bir yorumla çok fazla konuşuldu ama bunun üzerine ne söylemek istersiniz?
Ne sor?
Demet, Demet Evgar'ın son paylaştığı fotoğrafa attığınız bir yorum çok konuşuldu.
Müthiş değil miydi ya?
Zero.
Bence.